Pazara götürüp satıyorduk. Sabah ezandan önce kalk pazara git. Kışı yok, yazı yok.
Önder olunacak bir konuda biz mutlaka çiftçiyi destekliyoruz, yalnız bırakmıyoruz.
Çiçeğin alınması gerekiyor. Çiçeği olacağız. Daha sonra 10 santimden.
Yaptığımız projelerde kadınlara pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Çünkü kadınlar projelere el attıkları zaman son derece kanaatkarlar, daha azimliler, daha çok sürdürülebilir oluyor. Kadınlarla yürüttüğümüz proje mutlaka devamı geliyor. Hani hiçbir şekilde başka bir alana kayma olmuyor. Bir de kadın ailenin temeli direği olduğu için kırsal alanda evde kalmaya olanak sağlıyor, ailesini kırda tutuyor. Haliyle de bir aile işletmeciliği oluşuyor. Biz bu nedenlerle kadın çiftçilerimizi özellikle kırsalda destekliyoruz. Proje kapsamında eğer uygun koşulları sağlıyorsa kendilerine destek verdiğimizde her aşamada yanlarında oluyoruz. Yağmur çamur demeden bizi çağırıyor. Ekim dikim yapacak bir yöntemde bir sıkıntı yaşıyor. O zaman koşa koşa gidiyoruz ya da mekanizasyonla alakalı bir problem yaşadı. İçinden çıkamayacağı bir durum var. Bizi aradığında kendine danışmanlık hizmeti veriyoruz. Biz başarıya ulaşan projelerle de çok çok mutlu oluyoruz. Yani bir çocuğun büyüme aşamalarını görmüş gibi görünce ne kadar mutlu olursak sonuca varan, ulaşan projelerde bizi aynı şekilde çok mutlu ediyor.
Depoyla verdiğiniz depodan kaynaktan geliyor. Evet. Damla sulama sistemi.
Mesleğimi çok severek yapıyorum canı gönülden ve kadınların da bu tarıma olan sevgileri, başarmaları beni çok mutlu ediyor. Onlarla birlikte yağmur çamur demeden hep birlikte çalışıyoruz. Tarım sektörüne genel ben bizim yaptığımız projelere baktığımda kadınları çok daha başarılı buluyorum. Yani neticeye, sonuca götürdüğümüz projelerde kadın başarısı çok belirgin ve çok net.
Kadir Gürkan.
Yok yok, Kadir İspirli. Oydu.
Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçilerimize tarım anlamında destek veriyoruz. Ve bu tarım anlamında kadın üreticilerimizi çok güzel destekliyoruz ve onların ekonomik anlamda istihdama katkı sağlamalarını istiyoruz ve bunun için de çalışmalar yürütüyoruz.
Biz bitkisel üretim projeleri yapıyoruz. Çiftçilere eğitim veriyoruz. Bu kapsamda çalışmaları yürütüyoruz. Proje kapsamında çiftlerimizi takip ediyoruz.
Ya bir kere bizi düşünüp de bize yardımcı olmak istemeleri bizi çok mutlu etti. En azından bilmediğimiz şeyler var, onlara sorup öğreniyoruz. Her konuda destekliyorlar bizi. O da bizi mutlu ediyor çünkü hani nasıl diyeyim, ilgileniyorlar, değer veriyorlar. Yani o zaman biz de yaptığımız işte daha mutlu oluyoruz, başarılı oluyoruz. Yani işte kadın dayanışması, evet doğru, çok önemli. Her istediğimizi çok rahatça sorabiliyoruz, sıkılmıyoruz en azından.
Çok canlı kışa girerse don olur.
Don için yaptım zaten. Üstüne yaptım.